Selam arkadaşlar, şimdi bugün sizler makyaj çantamda ne var çekiyorum. Evet, şimdi makyaj çantamı inceliyoruz. Açalım. Zaten açılmıştı. Şunu, şu anahtarlıkta çok yük oluyor. Elime gelenle başlıyorum şu an. Şöyle bir tane e, Beauty Blender'ımız var şöyle, yani süngerimiz. Şu tarafa koyarım. Koyalım. Koyarım ne be. Hmm. Böyle bir tane kalem parfümümüz. Şöyle bir tane e, lip, lip gloss'umuz bilsin. Ya arkadaşlar üstüne pudra döküldü bunun. Şöyle arkadaşlar. Hmm. Bir dakika. Arkadaşlar bu sünger kalpli. Ben süngerin e, şurasını bakın tam şu aşağı köşesine böyle pudrayı batırıyorum ve şöyle pıt pıt sürüyorum. Şöyle bir tane kalpli. Bu çok işime yarıyor. Şurası benim çok işime yarıyor. Bir de şöyle normal small beauty blender, yani küçük sünger şöyle. Hmm. Dışarıdakilerin sesi geliyor. İnşallah sesleri gelmez. Şurası arkadaşlar böyle kediliydi. Burası koptu. Şöyle bir tane pembiş bir tane lip gloss'umuz. Arkadaşlar tüm glosslar şu tarafa doğru gitti. Yoksa bunun içinde var. Numarası da şöyle. Netleş. Ay, şarjım az. Netleşmiyor. Ee, numarası sıfır altı. Kirpik kıvırıcı var. What? Böyle bir tane kirpik kıvırıcım var. Çıksana yavrum. Çık. Şöyle bir tane deniz kızlı fırçalarım. Bunlar aşığım. Bakın çok güzeller hepsi. Çok güzel. Şöyle neyse. Biraz yani şova gerek yok fazla. <laughs> Arkadaşlar şuraya da bu arada rujum şey oldu. Ay, şöyle. Arkadaşlar arkamda kardeşim var. Ses gelirse özür dilerim. Şöyle bir tane tintim var ama netleşmiyor. Bulanık gösteriyor. Netleşiyor da bulanık gösteriyor. Şöyle. Bilmiyorum, altında yirmi üç yazıyor ama yani numarası artık neyse yirmi üç yazıyor. Şöyle bir tane tintim. Aparatını göstereyim size. Şöyle. Seviyorum yani. Ama kokusu sanki ilaç gibi geliyor bana. Bir dakika. Şöyle. Sihir yaptım. <laughs> Şimdi kapatalım. Gördüğünüz gibi.
Böyle bir tane glitter'ım var. Bim'den aldığımız şöyle. Ne kadar unuttum fiyatını ya. Şöyle bir tane glitter. Rengi çok güzel. Simli simli. Üf, Zehra. Şöyle. Aslında makyaj çantam gibi. Şu Nivea'nın böyle bir tane kremi, yüz kremi. Hmm. Şöyle bir tane kil maskem. Epeyce bir kullandım bakın yani. Şuraya kadar geliyor yani artık. Ve dökülen pudram. Bu bebek pudrası aslında. Bebek pudrası. Çok güzel arkadaşlar. Çok iyi beyazlatıyor var ya yani. Bugün sürdüm, çok iyi beyazlatıyor. Ama kapağı açık kaldığı için böyle biraz heder olmuş olabilir. Sileceğim, sorun yok. Yani çantama döküldü ve eşyalar dedim ki zaten temizleyeceğim dedim. Onun için sileyim dedim. Neden olmasın? <laughs> Şöyle bir tane labubu kutusunun içinde şöyle bir tane şey neyin onun ismi, kutu işte, kutu kutu. Şöyle bir göz açayım ben. Şöyle kiraz tokalarım. Bunu makyaj için kullanıyorum. Şöyle hani sokuyorlar ya açıp. Of olsa. Böyle sokuyorlar ya. Ama şöyle bir tane yıldız tokam yok. Üç tane. Bir de şurada var. Dört tane. Daha fazla sekiz tane kayboldu maalesef ki. Sene ya. Olmuyor. Nere olmuyormuş? Çünkü ters tutmuşum. Benim benim kafa. Bakalım başka ne var? Pudralı, yani pudra üstüne sürülmüş bir tane şöyle bir tane rujumuz. Lan bu nasıl eskidi? Daha doğum günümde aldım. E, şeyde aldım, neydi onun ismi, yirmi altı Ağustos'ta alındı bana. Böyle. Arkadaşlar kardeşimi kovdum. <laughs> Makyajıma bakıyordu. Annem beni çağırıyor. Bunu tint. Tint diye rengi var dedi. Abla beni neden kandırdın? Sana söveceğim ha. Ama öyle sövmem fazla. Şüpheli. Fazla sövmem şüpheli. Hmm. Şöyle bir tane böyle bir tane dudak rengi tester'ım var. Ee, Rossmann aldım. İsana'nın şöyle bir tane lip balm var. Durun olmadı. Gerçek makyaj şeyi. Gurmeleri. Şöyle. Perfect. Şöyle bir tane göz kalemim. Yani makyaj çıktı. Başka. Elime yıldız toka gel sanki. Altı tane, altıncı bu da yıldız toka olarak. Yıldız yatağından kalkar bir başka duysa. Canlar. Aha küpemin teki. Şurada bir tane küpem var ya, bunun teki işte. Bunu takarım, sorun yok. Bakalım başka ne Başka bir şey yok. Bakın. Bunları hemen bir koyayım. Şöyle arkadaşlar, bu arada bunun numarası. Bunu da koyacaktım ama numarası sıfır beş. Almak istiyorsanız alabilirsiniz. Arkadaşlar zor kapanıyor. Bakın kapattığım şeye şu kadar tek kapatabildim ancak. Kapanıyor. Kapanıyor, kapanıyor, kapanıyor. Kapanıyor. Arkadaşlar bu arada videoyu durdurdum. <laughs> Kapandı. Çok iyi oldu. Şöyle. Hangi tarafa doğru dönüyor kız bu? Hmm. Kız bu ne? Neyse. Böyle güzel. Kalem parfüm. Al. Neyse onu sonra koyarım. İlla ki açarım yani bunu. Şöyle oldu, kapandı. Şimdi arkadaşlar ben burayı masa olarak kendim ayarlayacağım. Canlarım şöyle bir tane sehpanın üzerine koydum artık ben bunun üstüne yapacağım da gelir mi? Şöyle bir tane aynalarım ne güzel olur. Neyse arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Bay bay. Hepinizi çok seviyorum.